Merhaba arkadaşlar, ben Aykut. Hoş geldiniz tekrardan. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Central bölgesinde Hong Kong'da Apple Store var. O Apple Store'u ziyaret edeceğiz. Hong Kong'da ilk önce iki bin on bir yılında Central bölgesinde açıldı bu Apple Store, iki katlı. İkinci bir, e, Apple Store ise Causeway Bay bölgesinde açılmış. O da iki bin on iki yılında. İlk açıldıklarında bir onar yıllık sözleşme yapmışlar, kira sözleşmesi. E, mağazayı dizayn etmek için bir yirmi milyon Amerikan doları civarında para harcamışlar bu şu an gidecek olduğumuz mağazayı dizayn etmek için. Ve bir yıllık kira içinde dokuz virgül iki milyon Amerikan doları harcamış. Peşin olarak vermiş. Yıllık kirasını ödemiş. Ve şu an gittiğimiz I F C binası, gökdeleni diyeyim artık. Aşağı yukarı iki yüz farklı meşhur markaya ev sahipliği yapıyor ve bu Apple da oraya dükkanını açmış. Bu arada Hong Kong yaklaşık yedi milyon kişiye ev sahipliği yapıyor. Yılda yaklaşık kırk milyon turist ziyaret ediyor burayı. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Apple'ın dünya çapında üç yüz yirmi üç tane perakende satış noktası var. Şimdi yavaş yavaş Apple Store'a doğru geçelim. Gidecek olduğumuz I F C binası şu görmüş olduğunuz gökdelen, devasa gökdelen. Evet arkadaşlar, karşı tarafa ulaştık. Şu an Central'dayız. Hong Kong'un Central bölgesindeyiz. Benim geldiğim taraf Tsim Sha Tsui bölgesiydi. Hemen şu köprü var önümüzde. Bu köprüden sonra Apple Store'a ulaşacağız.
Evet, geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki katlı bir Apple Store. Orta kısmında camdan bir merdiven var. Gayet geniş ve kapanma saatine yakın olmasına rağmen hala daha çok kalabalık. İçeride onlarca çalışan görevli var. Siz girdiğinizde size yardım etmesi için. Hadi girelim bir bakalım, görelim fiyatları. Evet arkadaşlar, şu an içerideyiz. iPhone fiyatlarından bakalım o zaman. Buradan başlayalım. iPhone S fiyatlara bakalım. Mesela iPhone S'nin yeni mi jenerasyon, yeni bu yıl çıkan telefonunun altmış dört gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt ve iki yüz elli altı gigabayt fiyatları bu şekilde. Yine iPhone on bir. Bu da bu yıl için. Fiyatlar gördüğünüz şekilde. iPhone on iki yeni model. Şu kasası gerçekten güven veriyor. Tutumu şu oval kasadan daha iyi. Kare olduğu için, biraz köşeli olduğu için. iPhone on ikide iki tane kamera var arkada. Ama şu tuş görüyor musunuz? iPhone dört ve dört S'teki gibi buraya koysalarmış daha iyi olurmuş diye düşünüyorum ben. Çünkü hissiyatı daha güzel. Fiyatına bakalım. altmış dört gigabaytı altı bin yedi yüz doksan dokuz Hong Kong doları. Hong Kong doları bu arada arkadaşlar T L ile aynı. O yüzden hesaplaması gayet basit. Yani yedi bin iki yüz doksan dokuz T L olarak düşünebilirsiniz yüz yirmi sekiz gigabaytlık olan iPhone on iki. iPhone on iki Pro'ya bakacak olursak iPhone on iki Pro yüz yirmi sekiz gigabaytlı sekiz bin dört yüz doksan dokuzdan başlıyor. on bin dokuz yüz doksan dokuza kadar devam ediyor. Bakın iPhone X R var bir tane. altmış dört gigabaytlık versiyonun fiyatı dört bin iki yüz doksan dokuz Hong Kong doları. MacBook Air'lara bakacak olursak arkadaşlar, özelliğine göre tabii çok farklılık gösterebiliyor. Mesela bir virgül bir gigahertz Intel Core üç var içinde. iki yüz elli altı gigabayt S S D'si var. sekiz gigabayt da RAM'i var. yedi bin üç yüz doksan dokuz Hong Kong doları bu arkadaşlar. MacBook Pro, MacBook Air iki bin yirmi model. Diğerlerinin özelliklerini de burada görebiliyorsunuz. Aynı zamanda şuradan açalım hemen. Siz kendiniz de yapabilirsiniz bunu. Apple Store açıldı zaten direkt görüyorsunuz. Mac'e tıklayacaksınız. Mac'ten sonra MacBook Pro mesela on üçe bakalım. on üç inç geldi mi? Evet. Buradan satın al kısmına tıklayacağız. on üç inç mi on altı inç mi diyor. Tekrardan soruyor. Biz on üç inçten devam edelim arkadaşlar. Bunu seçelim.
Bakın. Şurada özelliklerini kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Mesela sekiz gigabayt RAM'i değil de on altı gigabayt RAM istiyorum diyorsanız artı bin beş yüz T L ekleniyor. Mesela iki yüz elli altı gigabayt değil de beş yüz on iki gigabayt istiyorum derseniz bin beş yüz, üç bin özelliğine göre değişiyor. Yani özellikleri kendinize göre de yapabiliyorsunuz. Ama buradan bir değişiklik yaptığınızda bakın mesela diyor ki bugün sipariş ederseniz on birinci ayın yirmisinde veya on birinci ayın yirmisi ile on birinci ayın yirmi yedi arasında gelecek diyor. Yani şu an hemen alamıyorsunuz. Öyle bir durum var. Fiyatlar değişiklik gösterebiliyor. MacBook Pro on üç inç. Baksanıza kasası falan gerçekten çok muazzam, hafif. Ve metal olduğu için de dış tasarımı bu da çok güven veriyor insana. Fiyatları bu şekilde. bir virgül dört gigahertz i beş işlemcisi, sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt S S D'si dokuz bin beş yüz doksan dokuz Hong Kong doları. MacBook Pro iki bin yirminin fiyatı bu arkadaşlar. on altı inçler var orada. Zaten hepsinin fiyatlarını burada görebiliyorsunuz. Şuradan göstereyim. Bakın. on altı inçten on üç inçe hepsinin fiyatları burada. Bunlar standart paketler. Eğer bir değişiklik yapmak isterseniz fiyatlar çıkar veya azalır. Mesela şuna bakalım. MacBook Pro on altı inç bu değil. Şuradaki büyük model bilgisayar. otuz dört bin yedi yüz kırk dokuz T L. İçinde özellikleri ise iki virgül dört gigahertz Intel Core i dokuz işlemcisi var. otuz iki gigabayt RAM'i var. iki terabayt S S D'si var. Yine ekstra özellikleri de var. Ben çok anlamıyorum. Şimdi bir iMac'lere bakalım. Şimdi bir iPad fiyatlarına bakalım arkadaşlar. Mesela on iki virgül dokuz inçlik iPad fiyatları eğer eğer sim kartta kullanabiliyorum diyorsanız bu fiyatlara dönüşüyor fiyatlar. Eğer diyorsanız ki bana Wi-Fi'li yeter, fiyatlar bu şekilde. iPad Pro on iki virgül dokuz inç klavyesiyle birlikte. Bunun klavyesinde touchpad'i de var. Bu şekilde buradan da bilgisayar gibi kullanabiliyorsunuz. Bunda touchpad yok. Bunun modelini bilmiyorum. Buradan bakabiliyor muyuz? Bakabiliyormuşuz. iPad on bir Pro yüz yirmi sekiz gigabaytların fiyatı bu. yüz yirmi sekiz gigabaytların fiyatı eğer hücresel ağlı sim kartı alırsanız bu. Diğer hafızalarının fiyatları da gördüğünüz gibi. iPad on virgül dokuz inçlik Air'ın fiyatı.
Şöyle bir iPad mini'nin fiyatını göstereyim size arkadaşlar. yedi virgül dokuz inçlik, yanında sanırım kalemini de veriyorlar. O konuda emin değilim. Yine hücresel ağlı ve Wi-Fi'li fiyatları gördüğünüz gibi. Yine tabii bu fiyatları dediğim gibi tekrardan hatırlatayım. Apple Hong Kong sitesinden birebir güncel olarak kontrol edebilirsiniz. O siteyi de ben açıklama kısmına yerleştirdim. Şimdi şu cam merdivenden yukarı çıkmadan önce cam merdivenin arkasında neler varmış bir de onlara bakalım. Aa, burada Apple saatler var. iPhone on birler, on ikiler, on iki Pro'lar. Evet o zaman arkadaşlar hadi ikinci kata çıkalım. Görüyorsunuz her yerde çalışanlar var. Mavi önlüklü olanlar çalışanlar. Mavi tişörtlü olanlar çalışanlar. İstediğin zaman yardımcı oluyorlar. Hello. Just I will check around.
No worries, take your time.
Thank you. Arkadaşlar iMac'lerin oraya geldim şimdi. Fiyatlara bir bakalım. iMac iki virgül üç gigahertz Intel Core beş işlemci, sekiz gigabayt RAM'i var, iki yüz elli altı gigabayt S S D'si var. Fiyatı sekiz bin dört yüz seksen sekiz Hong Kong doları. Bunda yirmi bir inç Retina dört K ekran varmış arkadaşlar. iMac, bu iMac'te dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz Hong Kong doları. Yine sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt S S D, üç virgül altıda, üç virgül altı, üç virgül altı gigahertz'te Intel Core üçü var içinde. Diğer iki tane iMac'in özellikleri de bu şekilde. Yine beş K özellik eklenmiş. Intel Core yedi üç virgül sekiz gigahertz işlemci eklenmiş. Bunlar hep yeni nesil işlemci ve iki bin yirmi model. Şöyle gördüğünüz gibi tasarımı falan gayet güzel, hoş. otuz sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz Hong Kong doları bu gördüğünüz iMac Pro. bir terabayt S S D'si var, otuz iki gigabayt RAM'i var, üç virgül sıfır gigahertz Intel Xeon W işlemcisi var. Yine bakın şurada denemek için masalar var. Yine tester ürünler var. Laptopundan iPad'ine, telefonuna, speaker'ına hepsi var. Hepsini deneyebiliyorsunuz. Zaten bunlara bakmamıza gerek yok. Hepsi aynı. Aşağıda incelemiştik. Sadece bir on altı inç'in kasasını göstermek istiyorum sizlere. MacBook Pro on altı inç. Space Gri, uzay grisi ve beyaz, normal beyaz renklerde çeşitleri var ellerinde. Şurada göstereyim.
Bunun da kasası gayet güzel. Ofis, ofiste kullanmak için uygun büyüklüğü ama eğer geziyorsanız bunu öneririm. Bu biraz daha taşınabilir bir bilgisayar. Girişleri dört tane Type-C girişi var yanlarda. iki tane burada, iki tane burada. Yanında verdikleri şu kabloyla şu şarj aletini göstermişler burada. Tabii bu iPad için ama MacBook için de bir tane şarj aleti, adaptörü ve bir tane kablo veriyorlar. Kutusunda çıkıyor. Şurada kulak, Bluetooth kulaklıklar var. Bir de onları inceleyeceğim. Kablosuz şarj aletleri de var. Adaptörler vesaire onlar da var burada. Arkadaşlar şöyle bakalım. bin dokuz yüz doksan dokuz Hong Kong dolarıymış. iki bin on dokuz model kablosuz Bluetooth kulaklık. AirPods Pro. Normal AirPods var arkadaşlar. Bunun fiyatı ise bin beş yüz doksan dokuz Hong Kong doları. Yine adaptörleri var. Hong Kong için adaptörler var mesela. yüz kırk dokuz Hong Kong doları. Farklı ülkeler için adaptörler de var tabi. yüz kırk dokuz Hong Kong doları. Bunları da buradan temin edebiliyorsunuz. Bu tarz iPad adaptörleri var. Bu da yüz kırk dokuz Hong Kong doları. Taşınabilir mobil hard disk. Burada birçok çeşidi var. iki terabaytlık fiyatı dokuz yüz doksan dokuz Hong Kong doları. Şurada bir terabaytlığı var. Bunun fiyatı ne kadarmış? altı yüz yetmiş sekiz Hong Kong doları. Yine hızları ve hafızaları da burada yazıyor. üç yıl garantisi var. U S B ve Type-C kullanabiliyorsunuz sanırım girişlerde. Şöyle kablosuz şarj cihazları var. iki yüz doksan dokuz Hong Kong doları. Burada gösteriyor zaten nasıl kullanıldığını. Standlar var. Belkin sanırım Apple değil ama Apple'ın desteklediği firmalardan biri. bin on sekiz Hong Kong doları. Kutusuyla birlikte AirPods. Bunun fiyatı ne kadarmış? altı yüz yirmi dokuz Hong Kong dolarıymış arkadaşlar. Bunların bazıları bakın şöyle kablosuz şarj özelliği var. Bazılarında yok. Yani kabloyla şarj ediyorsunuz ve kablosuz şarj ediyorsunuz. Sanırım buydu, evet. Bunda kablosuz şarj desteği yok diye biliyorum. Yani bir tanesinde bir modelinde var, bir modelinde yok. AirPods modellerinde. Bu bin beş yüz doksan dokuz Hong Kong doları. Bu tarz mouse var bir tane. beş yüz yetmiş dokuz Hong Kong doları. Bakın şu muazzam bir şey ya. Mouse gibi kullanabildiğiniz bir pad, trackpad.
Şu kısmında, şu gördüğünüz kısımda elinizi oynatıp istediğiniz zaman da tıklayabiliyorsunuz. Mouse tarzında kullanabiliyorsunuz elinizi oynatmadan. dokuz yüz kırk dokuz Hong Kong doları bu da arkadaşlar. Apple Store'un içinde kulaklıklar da var. bin yüz doksan dokuz Hong Kong doları bu görmüş olduğunuz Powerbeats kulaklık. Bakın arkadaşlar, böyle iPad klavyeleri var. Bunun içinde touchpad'i var. Şunda touchpad yok. Touchpad'li olanın fiyatı iki bin altı yüz doksan dokuz Hong Kong doları. Touchpad olmayan biraz daha küçük modelin fiyatı ise bin üç yüz doksan dokuz Hong Kong doları. Şu biraz ağır. Yine burada iPhone kılıfları var. Aynı zamanda Apple Watch kordonları var. Bunların da fiyatlarına bir bakalım. Hepsi zaten aynı. üç yüz yetmiş dokuz Hong Kong doları. üç yüz yetmiş dokuz Hong Kong doları. Modele göre bazen değişiklik gösterebiliyor. Mesela şu model yedi yüz doksan, yedi yüz yetmiş dokuz Hong Kong doları. Eğer aynı türdense, plastik vesaire ise, deri ise aynı türler aynı fiyat. Farklı türlere geçince fiyatlar değişebiliyor. üç yüz yetmiş dokuz Hong Kong doları. Yine Apple Watch kılıfları var. yüz kırk sekiz Hong Kong dolarıymış. Arkadaşlar bakın, Apple Watch fiyatları ne kadarmış? üç bin yüz doksan dokuz Hong Kong dolarıymış. kırk milimetre gümüş alüminyum Apple saat. Yine bant ve yanına alacağınız ekstra aparatlarla fiyatlar değişiyor. Buradan da bu şekilde istediğiniz modeli Apple saatinize yakışıp yakışıp yakışmadığını önceden görüp seçebiliyorsunuz. Fiyatlar modellere göre değişiklik gösteriyor. Zaten üç dört çeşit model var şu, şu an burada. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de şöyle bir şey var. Abone ol butonunun hemen yanında bir tane zil var. Eğer o zili açarsanız ben her yeni video yüklediğimde anında anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.